Dinde zorlama yok ha. Uymuyorum diyene zorlama yok. Yok hoca sen ne dersen de ben uymayacağım diyene zorlamamız yok. İslam'da yok bir zorlama. Yok ben Müslümanım diyorsan bak ne diyor Allah. Konuşma hakkın yok diyor ben konuşunca. Allah böyle buyuruyor. Yani ayetin tefsiri sokak diliyle meali tefsiri bu. Müslüman değilim diyorsan ne istiyorsan yap. Zina yap, fuhuş yap, L G B T ol. Efendim domuz eti ye, içki iç. Hangi bataklıkta paralanıyorsan ne halin varsa gör. İslam sana konuşmuyor, karışmıyor. Müslümanların huzurunu bozmamak kaydıyla. Karışmıyor. Ama ben Müslümanım, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyorsan Allah'ımız buyuruyor ki ben bir hüküm konuştuğum anda, peygamberin bir hüküm konuştuğum anda, konuştuğu anda sen susacaksın ve teslim olacaksın diyor ayet. Ben söylemedim. Ahzab suresi otuz altıncı ayet. Yapmazsan diyor asilerden olursun. Şüphesiz ki diyor bir sapak, sapıklık içinde olursun. Eh onun içinde olanların da yeri başka ayette de ebedi cehennem diyor. Ben günahlarımdan kurtulup da cennete gideceğimi bilmiyorken ne yapayım seni zorla? Kimseyi zorla Müslüman edemezsin. Zorla Müslüman olan Müslüman sayılmaz zaten. Çok açık bak. Hani Kur'an'a karşı olanlar, şeriata karşı olanlar, Allah'ın nizamına, Peygamber Aleyhisselam'ın ilke ve inkılaplarına karşı olanlar, Peygamber Aleyhisselam'ın ilke ve inkılaplarını bırakıp başka ilkelere dönenler bu ayeti iyi okusunlar. Bak ne diyor Allah'ımız. Ahzab suresi otuz altıncı ayet. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ. Hiçbir kadın ve erkek mümine yaraşmaz, hakkı yoktur. Ne zaman? İzâ kadallâhu ve rasûluhu emran. Allah ve Resulü bir iş için hüküm verdiği zaman hiçbir erkek Müslüman, hiçbir kadın mümin için bir hak yoktur. Ne yoktur? En yekûne lehumul hiyara. O iş hususunda bir tercih yapma hakkı, tercih yapma lüksü yoktur. Allah ve Resulü bir iş hakkında bir hüküm koyarsa ortaya, bir emir verirse, Kur'an ve sünnette bir emir verilirse, hiçbir kadın ve erkek müminin o iş hakkında tercih yapma hakkı yoktur. Min emrihim. İşleri hususunda. Yani hayır bu Allah ve Resulünün dediği olmayacak da benim dediğim olacak deme hakkı yoktur. Aa hoca biz öyle bir şey demiyoruz mu diyorsunuz? Allah diyor ki başörtüsü olacak. Sen diyorsun ki olmayacak. Başörtüler diyor yallah Arabistan'a. Allah diyor ki içki haramdır. İçki içilmeyecek.
Sen diyorsun ki bana karışamazsın, ben özgürüm. Bak Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm koymuş. Sen diyorsun ki hayır, ben onu istemiyorum. Bu ayeti okumadın mı sen? Ey şeriat düşmanları, ey Kur'an düşmanları, ey Muhammed Mustafa'nın düşmanları aleyhissalatü vesselam. Ayet açık. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm koyduğu zaman, yani şeriatta bir madde olduğu zaman hiçbir mümin kadın ve erkeğin konuşma hakkı yoktur. Tercih hakkı yoktur. Ne yapmak zorundadır Müslümanlar? Teslim olmak zorundadır. Hükme razı olmak ve teslim olmak zorundadır. İşte Ahzab suresi otuz altıncı ayet. Yapmazsan ne oluyormuş? Ayet devam ediyor. Yok. Ben Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarını kenara bırakıyorum. Başka bir şey istiyorum ben. O zaman da diyor ki Rabbimiz وَمَنْ يَعْسِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ. Her kim ki Allah ve Resulüne asi olursa, isyan ederse, emrine uymazsa, şeriate aykırı gelirse, şeriatı sevmezse, şeriate küfrederse, şeriat Kur'an demek çünkü, bunlara küfrederse فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُب۪ينًا. Ap açıklık, apaçık bir sapıklık içindedir. Ayet. Sadakallahul azim. Ey İslam düşmanlar. Buyurun. Allah ne derse o. Peygamber aleyhisselam ne derse o. Biz Allah ve Resulüne bağlıyız. Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Şeriat sevdalısıyız. Allah'a da böyle kavuşmak için gayret ediyoruz. İmanımızı koruyarak, duygumuzu koruyarak Allah'a kavuşacağımız günü bekliyoruz. Ayet ortada. İsteyen uyar, istemeyen uymaz. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Yapmayan hocalar da onlar da ayrı vebale girecekler. Yapmayan hocalar da onlar da ayrı vebale girecekler. Elimizden geleni yapmaya, ben de yapmadıklarımdan hesaba çekileceğim. Unutmayın, hem yaptıklarımızdan hem yapmadıklarımızdan hesaba çekileceğiz biz. Hem yaptıklarımızdan hem yapmadıklarımızdan. İmkan varken yapmadıklarımızdan, İmkan varken İslam'a hizmet etmediğimizden dolayı hesaba çekileceğiz. Müslümanlık takım tutmak gibi bir şey değil. Şartları var ya, kaideleri var, emirleri var, yasakları var, uymak zorundasın. Bunlardan bir tanesini reddedersen, bir tanesini beğenmezsen İslam dairesinden çıkmış oluyorsun.